Merhabalar sevgili izleyiciler. Kanalımızda bugün Yıldırım Belediye Başkanımız Oktay Yılmaz bizimle beraber ve Yıldırım'a yepyeni kazandırılan Alev Alatlı Şehir Düşünce ve Sanat Merkezi'nin önünde sizlerle başkanla sorularımızı ve merak ettiklerimizi paylaşıyor olacağız. Sayın Başkan hoş geldiniz.
Hoş bulduk Neslihan Hanım. Sizler de hoş geldiniz.
Çok güzel bir alandayız. Alev Alatlı Şehir Düşünce ve Sanat Merkezi. Değil mi?
Evet.
Bu çok güzel bir tesis. Tabii biz içindeki detayları da paylaşacağız arkadaşlarla ama Alev Alatlı'yı geçtiğimiz Şubat'ta kaybettik. Dolayısıyla hem bu merkezin biraz anlamını hem de bu merkezde neler planladığınızdan bahsederek başlayalım programımıza.
Burası aslında Bursa yakın tarihinde önemli bir yer. 19. yüzyılda bir Müslüman Türk'ün kurduğu ilk ipek fabrikası. Önce konut olarak kullanılıyor. Daha sonra da burası müştemilatıyla beraber bir ipek fabrikasına dönüştürülüyor. Bu kişi Osman Fevzi Efendi. Aynı zamanda odamızın kurucusu.
Ticaret ve Sanayi Odası'nın kurucusu.
Dolayısıyla öyle bir kimliğe de sahip burası. Burası tabii 1953'ten sonra fabrikası kapatılıyor. 1953 ile 1983 arasında yaklaşık 50 yıl yetimhane olarak kullanılıyor Çocuk Esirgeme Kurumu tarafından. Ve yakın bir zamanda da işte geçtiğimiz dönem bizler restorasyonuna başladık. 3 yıl süren bir restorasyon süreci yaşadık burada. Şimdi yine Bursa'nın kültür ve sanat dünyasına hizmet edecek bir şehir düşünce sanat merkezine dönüştürdük burayı ve yakın zamanda kaybettiğimiz bir değerimizi Alev Alatlı'nın da ismini burada yaşatmak istedik.
Merkeze dönüştü. Güzel fikir.
Burası 4000 metrekarelik bir alan. Biz sadece köşk kısmını restore ettik. Burayı hem bir düşünce ve sanat merkezi olarak kullanacağız. Aynı zamanda bir bahçesiyle beraber de bir sosyal tesis olarak inşallah bölge insanımıza, tüm Bursa'ya hizmet edecek. Nezih bir lokasyon oldu. İnsanı dinginleştirecek, huzur verecek bir mekan oldu.
Evet, şu anda Emir Sultan tarafındayız. Bu şu anda tam Molla Arap tarafındayız.
Burası Molla Arap, Karaağaç mahallemiz.
Arkası zaten dağ, havası çok güzel. Zaten esiyordu şu anda, çok güzel bir havası var. Tam olarak başkanım açılış ne zaman? Resmi açılış.
İnşallah Eylül ayı içerisinde açılışını gerçekleştireceğiz.
Önümüzdeki ay.
Burası 4000 metrekarelik bir alan. Binamız 350 metrekare tabanlı ve 3 kat. Giriş katını bahçesiyle beraber bir sosyal tesis. Üst katlarını ise şehir düşünce sanat merkezi olarak inşallah kullanacağız.
İnşallah burada eminim Yıldırımların çok güzel faaliyetleri olacak. Keyifli zaman geçirecek.
Tüm Bursa'ya hizmet edecek burası.
Tabii o da öyle. Özellikle gençlerin, öğrencilerin de burada güzel faaliyetler yapacağı da değil mi? Beklentimiz şu anda.
Kesinlikle.
Çünkü Yıldırım aynı zamanda artık bir üniversite kenti de.
Evet. Üniversite kenti, kütüphaneler kenti.
Tabii.
Dolayısıyla burası aynı zamanda bir kütüphane olarak da hizmet verecek gençlerimize.
Uyumayan kütüphaneler kenti.
Böyle nezih bir mekan olacak.
Peki başkanım, tekrar Yıldırım'a dönelim. Yıldırım sorunlarına dönelim. Şu anda 17 Ağustos depreminin 25.
Yılının haftasındayız aslında ve siz Yıldırım'da bu ikinci döneminizde, ilk dönemde, şimdiki dönemde özellikle kentsel dönüşüm projeleriyle öne çıkan ve bu konuda aslında şehre örnek olacak bir takım çalışmalar yapan bir belediye başkanısınız. Dolayısıyla Yıldırım'da bu noktada şu anki kentsel dönüşüm problemleri ya da kentsel dönüşüm projeleri neler? Vatandaşa sunulan, çünkü ortaklaşa yaptığınız ve birebir konuşarak sonuçlandırdığınız çok güzel yapılar da var bildiğimiz kadarıyla. Hem bunların yenileri var mı, hem ne süreçte hem de 17 Ağustos deprem haftasında ne gibi önlemler, ne gibi çalışmalar, ne gibi planlamalar yapıyoruz?
Öncelikle 17 Ağustos depreminde ve diğer depremlerde yakın zamanda yaşadığımız asrın felaketinde kaybettiğimiz vatandaşlarımıza Rabbimden rahmet diliyorum. Ailelerine sabırlar diliyorum bir kez daha. Deprem hayatın kaçınılmaz bir gerçeği. Bunu göreceğiz. Ama hazırlıklı olduğumuzda da bu işten rahatlıkla kurtulabileceğimiz bir alan aslında. Deprem yeryüzünün nefes alması demek. Bizim sadece onunla ilgili hazırlıklar yapmamız gerekiyor. Ve Yıldırım ilçemizin de Bursa'mızın da en önemli gündemi aslında imar ve kentleşme olmalı. Bir yandan kaçak yapılaşmayla ilgili mücadele devam etmeli.
Mücadele devam ederken
Bir yandan yeni oluşturulan imar standartlarına göre konutlarımızın dönüşümü gerekli.
yapılmalı, evet.
Ve işte deprem gerçeğini de dikkate alarak bu süreçleri yeniden yaşamak gerekiyor. Hazırlık yapmak gerekiyor. Biz de geçen dönem birinci önceliğimiz imar ve kentleşme konusuydu. Bu zor bir konu. Çünkü vatandaşın bir hayat standardı var, öyle ya da böyle yürüyen bir aksı var.
Tabii.
Bir krizle karşılaşmadıktan sonra mutlu. Ama siz o krizi hatırlatıyorsunuz. Bu krizin onu da vuracağını söylüyorsunuz. Dolayısıyla gelin birlikte hareket edelim. Aslında biraz konforunu bozuyorsunuz. Dolayısıyla bu çok tercih edilmeyen bir durum ama bu riski almazsanız da bir yenilenme söz konusu olmazdı.
Evet.
Bizim yeni bir şehir kurmamız lazım. Şehrimizi yenilememiz gerekiyor.
İnşa etmek lazım belki birçok yeri baştan.
Evet, çünkü çok hızlı şehirleşti Bursa. Yani 20-30 yılda nüfusu 10 kattan daha fazla arttı.
Evet, evet.
Bunlar ciddi sıkıntılar. Yani düzenli bir yapılaşma da olmadı maalesef. Geçmiş 40 yıla, 50 yıla baktığınızda.
Çok göç aldı zaten şehir.
Evet.
Sanayi anlamında çok hızlı büyüdü. Dolayısıyla bunun sonuçları oldu.
Evet. Herkes farkına vardı ki bu gidiş gidiş değil. Bu gidişe dur demek lazım ve doğru bir çözüm üretmek lazım. Bizim kentsel dönüşüm çalışmalarımız işte bu noktada ayrı bir yerde değerlendiriyoruz.
Hı hı.
Çünkü biz sadece bir binayı yıkıp yerine yeni bina yapalım diye bakmıyoruz. Biz sadece ada bazlı da düşünmedik bu işi. Yani 3000-5000 metrekareyi çözelim.
Gerisi kalsın değil tabii.
Değil, değil. Tüm bölgeyi düşündük, tüm Yıldırım'ı düşündük. Bir bölgeyi baktığınızda evet binaları yenileyeceksiniz ama yolları da genişletmeniz lazım. O bölgede yine okul ihtiyaçları var, sağlık alanı ihtiyaçları var, yeşil alan ihtiyaçları var. Bu yapacağınız çalışmayla beraber dönüştürürken bu alanları da kazanmanız lazım. Dolayısıyla biz sadece bina yıkıp yeni bina yapmıyoruz, yaşamı dönüştürüyoruz. Yeni yaşam alanları kazanıyoruz. Bizim kentsel dönüşüm çalışmalarımız böyle. Mevlana'da yaptığımız model böyle oldu. %100 uzlaşmayla yaptık bu projeyi. Ondan sonra başka ortamlarda yaptık bunu. Başka mahallelerimizde gerçekleştirdik. Tabii dönüşümden önce aslında tapuyla ilgili ciddi problemler var. Çünkü insanlar tarlalara yapmışlar. Emlakçının çizdiği plana göre işte çok dar yollar, mümkün olduğu kadar fazla hisseli parsel üretilmiş ve o parsellere vatandaş evlerini yapmış. Dolayısıyla herkes ortak. Yani tüm komşular işte 20 bin metrekare tarla varsa orada 200 tane komşu ortak.
Büyük problem. Konut var.
Sadece hissedar. Hepsinin evleri farklı. Kimin 2 katlı, kimin 3 katlı, kiminin 4 katlı. Hem kendi aralarında ortak hem de bina büyükler vefat ettiğinde çocukları da oradaki mülkü bölmeleri mümkün değil. Yine ortaklar çünkü. Çok keşmekeş bir durum. Evet. Birinin haciz gelse herkesin etkilendiği bir durum. Bu keşmekeşliği de çözmek lazım. Yani sadece deprem değil aslında çocuklarımıza temiz bir miras bırakmak için de bu problemlerin çözülmesi lazım.
Evet. Güncel bir yaşantı sorunu bu, evet.
Bu sıkıntıları biz buna eğildik.
Hı hı.
Neşter vurduk. Evet, yaraya neşter vurmak zor, acı da verir ama iyileştirir de.
Ama başlamak bitirmenin yarısıdır. Hı hı.
Biz oradan bakıyoruz. Bu riski aldık ve doğru modelleri ortaya koyduk. Derdimizi güzel anlattık.
Evet.
Şimdi bu dönem inşallah özel sektörü de bu işin içine katarak, çünkü daha hızlı çözümler üretmemiz lazım. Biz temel problemleri çözdük tapularla ilgili. Şimdi sadece inşa kısmı kaldı. Dönüşüm kısımları kaldı. Burada da bu dönem yeni bir uzlaşma ofisi kuruyoruz kentsel dönüşümle ilgili. Vatandaşla özel sektör temsilcisi arasında köprü olup kentin birçok noktasında aynı anda bu işler başlasın. Biz yine destek verelim çeşitli alanlarda.
Evet. Zaten vatandaş siz devrede olduğunuzda güvenir buna, imza atar.
Yürütelim. Evet, tabii. Biz devrede olacağız, teminat olacağız, işi takip edeceğiz. Hızlandırması için hem belediye tarafında işlerini çözüme üretmek hem diğer kurumlarımızda. Çünkü tapuda işi oluyor, Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nde oluyor, hukukta bir takım problemler oluyor vatandaşların.
Tabii.
Bu süreçler kolay süreçler değil ama bizim iyi bir tecrübemiz var, iyi bir ekibimiz var, kadromuz var. Biz müteahhit firmayı da diyoruz ki kardeşim sana her türlü desteği vereceğiz. Vatandaşımıza diyoruz getirin sözleşmenizi, biz size eksik kalacağınız yerler, dikkat etmeniz gereken yerler noktasında destek verelim.
Yol gösterelim. Hı hı.
Bu süreci böyle yürütelim istiyoruz.
Hı hı. Talep nasıl, ilgi nasıl şu anda vatandaştan Sayın Başkan?
Şu ekonomik sıkıntılara rağmen iyi bir ilgi var ve yeni modeller de inşallah oluşturacağız.
Hedef bir konut inşa sayısı var mı?
Biz şu dönem içerisinde 30 bin konut hedefledik.
Hı hı.
Özel sektörün eliyle bu süreçleri yürütüyoruz. Bu tapu dağıtımlarımız bunu gösteriyor. 30 bin konutun inşası, işe başlaması, ruhsatlandırma sürecini şu 5 yıllık süreç içerisinde tamamlamak istiyoruz. Tabii en önemli faktör burada ekonomi aslında.
Evet. Maliyetler.
Evet, maliyetler, bunların dengelenmesi, kredinin ulaşılabilirliği, faiz oranlarının düşmesi bu süreci etkileyecek. Ama biz binlerce konut inşallah üretmiş olacağız.
Evet, kentsel dönüşüm çok önemli. Deprem zaten günümüzün gerçeği. 6 Ağustos'tan sonra da hani hepimizin çok daha önem verdiği bir konu. Yıldırım da bu anlamda ihtiyaca cevap vermesi beklenen bir şehrimiz, bir merkezimiz. Değil mi? Siz de bu konuda yoğun çalışma gösteriyorsunuz Sayın Başkan zaten.
Kesinlikle önemsiyoruz. Yani 17 Ağustos depremini de biz hissettik burada.
Asrın felaketini de gittik bölgede gördük.
Çok çalıştınız tabii.
Yani onların çekildiği sıkıntılar, işte oraya konteyner kent kurduk, yeni yaşam alanları, parkını, camisini gibi alanlarını oluşturduk.
Neler yaşanabileceğini gördük aslında orada.
Evet.
Dolayısıyla o görülenler de bize çok ciddi bir deneyim oldu ve daha iyi neler yapmamız gerektiği konusunda da bir fikir verdi.
Kesinlikle. Evet. Kesinlikle.
Yani Allah göstermesin yenilerini. Dediğiniz gibi orada.
Burası Türkiye'nin can damarı, ekonomik açıdan, nüfusu açısından Marmara bölgesi böyle bir bölge.
Evet, evet.
Yani biz sadece bir birey olarak kendimizi düşünmeyelim. Tüm ülkemizi düşünelim.
Tabii, tabii, tabii.
Tüm bölgemizi düşünelim.
Hani Bursa öksürse Türkiye hasta olur gibi bir şey var ya, öyle Bursa hapşırsa Türkiye hasta olur.
Böyle bir risk. Evet, evet, evet. Kesinlikle.
Allah da göstermesin.
Kesinlikle.
Peki Sayın Başkan, geçtiğimiz ay çok da tartışılan, hala da tartışılan bir hayvan yasası çıktı.
Amin inşallah.
Aslında hayvanları koruma yasası dediğimiz ama çok tartışmaya açık bir yasa. Pek çoğumuz bu konuda da ciddi çalışmalar yapıyoruz. Şimdi siz Yıldırım'da çok güzel bir hayvan barınağı yaptınız. Bizzat da gördüğüm için söylüyorum bunu. Özellikle sokak hayvanlarımız için, hayvanlarımız için Yıldırım'da yapılan çalışmalar neler? Yeni barınak çalışmaları ya da bu yasaya ilişkin bu yasanın uygulanması noktasında siz neler yapıyorsunuz, neler yapacaksınız?
Şunu ifade edeyim, bu yasa ifade ettiğiniz gibi hayvanları koruma yasası, canları koruma yasası aslında.
Evet.
Yani hayvanların yaşayacağı yerler şu yoğun trafiğin olduğu alanlar değil hiçbir zaman. Önce bunun farkına varmak lazım. Bunu bilmek lazım. Dolayısıyla hayvanların doğal yaşam alanlarında yaşamasını teşvik etmek lazım. Bu yasanın önceki yasadan, mevcut durumdan en önemli bence farkı, en önemli iyileştirmesi bize şunu diyordu önceki yasa. Bir sokak hayvanını alacaksın, aşısını yapacaksın, kısırlaştırmasını yapacaksın, sonra aldığın yere bırakacaksın.
Kısırlaştı.
Yani sokak ortasından aldıysan sokak ortasına bırakacaksın. Ya şimdi caddeler, asfaltın olduğu yer, çöp konteynerlarının olduğu yer, doğada yiyeceğin olmadığı yerler hayvanların doğal yaşam alanları olamaz ki zaten. Burada ciddi bir problem vardı. Yani tüm belediyelerin, siyasi parti gözetmeksizin tüm belediyelerin temel problemiydi bu. Ama şimdi yasa diyor ki kardeşim evet sokaktaki hayvanı alacaksın, aşısını yapacaksın, bakımını yapacaksın, kısırlaştıracaksın, geri götürmeyeceksin, kendi hayvan barınağında bakacaksın. Bir böyle yaptığınızda sokak hayvanının ömrü daha da uzar. Kendiniz bakıyorsunuz bir kere, onu ifade edeyim.
Peki yeterli hayvan barınağımız var mı bu konuda aslında?
Evet. Tabii bu
Direkt o soru akla geliyor hemen elbette.
bunun için de bakanlıklarımız, Tarım ve Orman Bakanlığımız bu anlamda destek veriyor.
Hı hı.
Orman alanlarında istediğimiz kadar yerler verebiliyor.
Hı hı.
Biz de şu anda mesela barınağımızı büyütmek adına veya yeni bir toplama merkezi oluşturmak adına yer bakıyoruz, yer görüşüyoruz. Çünkü çok sayıda hayvan toplamış olacağız.
Hı hı.
Onun için bunlara da barınak yerleri yapacağız. Yoksa uyutma dediğimiz, yani tüm hayvanlar için uygulanan bir şey değil.
Hı hı.
Hiçbir vicdan da buna müsaade etmez.
Evet.
Ama problemli bir durum varsa, yani kuduz gibi tedavi edilemez bir sıkıntısı varsa o zaman katı uyutma uygulanıyordu zaten geçmişte.
Hı hı hı.
Ama bizde birçok mesela ama ayağı sakatlanmış engelli hayvanlar var. Biz bunlara bakıyoruz. Kendi hayvan barınağımızda böyle birçok hayvan var baktığımız, geçmişte de baktığımız, bundan sonra da bakacağımız.
Hı hı. Evet.
Yani burada bu işi politize etmemek lazım.
Hı hı.
Yani sokaklarda çocuklarımızın risk altında olması, zarar görmesi hangi vicdan el verebilir?
Zarar görmemesi. Şüphesiz ama burada hiçbir masum, hiçbir canlı zarar görmesin. Bu konuda sizin vicdanınıza da son derece inanıyorum.
Kesinlikle.
Hani burada hep en büyük endişe hasta olmayan hayvanların da toplanıp sanki öldürülecekmiş gibi bir izlenim yaratılması, aslında infiale sebep olan sanıyorum bu.
Ne yasa öyle bir şey diyor, ne de hiçbir veteriner bunu uygular.
Hı hı.
Yani bu gereksiz bir işi politize etme durumu.
Hı hı.
Halbuki bu kentlerin problemi. 2 gün önce bir haber okudum. Yani herhalde şehir arası trafikte yolda giderken köpeğe çarpmamak için direksiyonu kırıyor. 2 kişi vefat ediyor. Yani o köpeğin yeri orası olmasa o canlara da bir şey olmayacaktı. Bizim barınaklarımızda olsaydı o köpek.
Hı hı.
Dolayısıyla işi niye buradan bakmıyoruz?
Evet, bu da bir bakış açısı, doğru. Yeterli barınak olmadığı için hayvanların telef edileceği, toplu ölümler vesaire olduğu için gündemde aslında endişemiz de bu Sayın Başkan.
Evet.
Belki Yıldırım için geçer. Bursa bu konuda şanslı bir şehrimiz.
Öyle bir şey Türkiye'nin hiçbir yerinde aslında, yani yasa böyle bir şey emretmiyor.
Hı hı.
Yasa sadece insana zarar verecek bir doğası varsa böyle bir şeyi söylüyor. O da kime sorumluluğu veriyor, yetkiyi?
Evet.
Veterinerlere veriyor. Onlar karar verecek diyor. Sen ben karar vermeyeceğiz. Dolayısıyla burada aslında yanlış bir şey yok. Ha, yanlış bir,
İnşallah uygulamada da yanlış olmaz tabii.
bu kişilerin vicdanında olan bir şey.
Hı hı.
Geçmişte de böyleydi.
Evet.
Bugün de böyle. Ama biz hayvanların ömrünü uzatıyoruz barınaklar yaparak aslında. Hem insanımızı koruyoruz hem de hayvanlarımızı koruyoruz.
Peki Sayın Başkan, aynı zamanda Yıldırım'ın öne çıktığı kadın projeleri var. Buyurun, buyurun.
Özür dilerim. Yani biz mesela sokak hayvanları ile ilgili şunları da ifade etmek istiyorum. Bizim mama üretim tesisimiz var.
Evet, onu atladık Sayın Başkan, evet. Bu çok örnek bir aslında proje.
Yani biz işe böyle bakıyoruz.
Tabii tabii.
Hem çevreci bir proje, atık yemekleri topluyoruz kurumlardan, yurtlardan, üniversitemizden, tesislerimizden atık yemekleri topluyoruz ve bunları mamaya dönüştürüyoruz.
Evet, doğru. Evet.
Bunu hayvanseverlerimizin istediği odak noktalarına da bırakıyoruz. Kendi hayvan barınağımızda da bunları kullanıyoruz veya işte hayvansever dostlarımıza da bu mamalardan ulaştırıyoruz.
Dağıtıyorsunuz. Evet, evet, doğru.
Dolayısıyla biz işe böyle bakıyoruz yani.
Evet, inşallah Türkiye'nin her yerinde böyle bakılır Sayın Başkan.
İnşallah.
Bizim endişemiz de o zaten. Herkes böyle bakmazsa ne olur diye. Ama Bursa bu konuda şanslı gerçekten. Bizim hayvan barınaklarımız hem var hem de uygulamalar anlamında da zaten Bursa şanslı bu konuda.
Var yani. Diğer ilçelerimizde de var ve artacak sayıları. Tabii.
Çok fazla hayvana bakıyoruz.
Ciddi bir problem yok aslında, onu söyleyebiliriz.
İnşallah da olmasın. Evet başkanım, sağ olun. Şimdi Yıldırım hem ilk 4 yılda hem ikinci 4 yılda aslında kadın projeleriyle çok öne çıkıyor. Bir kadın gazeteci olarak, bir kadın olarak da bunları elbette ki önemsiyoruz. Siz yaptığınız çalışmalarla yaklaşık 16.000 kadını iş imkanı sağlandı. 12 tane kadın kooperatifi kurdunuz ve destek veriyorsunuz değil mi Sayın Başkan?
Evet.
Yani binlerce kadın diyeyim teknik ve mesleki eğitim aldı. Dolayısıyla Yıldırım ilçemizde kadınlara güzel bir ayrıcalık uygulanıyor ve biz de bu ayrıcalıktan aslında son derece memnunuz. Geçtiğimiz hafta Zeyniler'deydik. Çalıkuşlarıyla beraber, sizinle beraber çok güzel bir etkinliğe imza atıldı.
Evet.
Hem Yıldırım'da çok kadim topraklar, güzel yerler var. Hem onların ortaya çıkması hem de burada kadınlarla birlikte yapılmış projeler, çok siz de kıymet veriyorsunuz kadınlara. Bu çok sevindirici, güzel bir gelişme, güzel bir şey başkanım.
Çünkü kadın toplumun kendisi demek aslında. Bizim bu noktada yapacağımız çalışmalar, kadın elinin güçlenmesi, aslında toplumsal hayatın güçlenmesi, iyileşmesi, güzelleşmesi demek. Çünkü kadın eli iyileştiricidir, merhametlidir. Biz de bu noktada hem kadınlarımızın sosyal yaşamda daha aktif hale gelmeleri, kendi aralarında tecrübe paylaşımı yapacakları ortamlar, sosyal ortamların oluşturmaları, hem de ev ekonomisine, kent ekonomisine değer katmaları, sadece bunlar değil, tarihi ve kültürel mirasımıza sahip çıkmaları noktasında da güzel işler ortaya koydu kadınlarımız.
Hı hı.
Ben de çok mutluyum bundan. Biz neler yaptık? Kendi mekanlarımızı lojistik olarak, yani enerji desteğini, ondan sonra tecrübe desteğini, eğitimlerle ilgili, yerlerinin ihtiyaçlarının karşılanması ile ilgili hem belediye bütçemizden hem çeşitli fonlardan öncülük ederek destekler sağladık, teşvik ettik.
Kadınları açtınız aslında.
Hem ticari kadın kooperatifleri kurduk hem tarımsal kadın kooperatifleri kurduk ve bunun karşılığını gördük. Yani toplumdaki karşılığını gördük.
Evet.
Kadınlarımızın yüzündeki tebessümü, mutluluğu, huzuru gördük ve bunu yaygınlaştıralım istedik. Şimdi daha derleyici, toparlayıcı bir yapıya da büründürdük. Bir üst birlik oluşturduk ticari kooperatiflerimizden.
Hı hı.
Gülçiçek Hatun Kadın Kooperatifleri Birliği'ni kurduk. Bu birlikle beraber kadınlarımızın ürettiği ürünlerin, el emeği, göz nuru o ürünlerin hak ettiği değeri bularak toplumda satışının yapılması, aynı zamanda insanımızın rahat ulaşmasını sağlayacak bir sistem üzerine çalışıyoruz. Hem sanal alemde pazarın oluşması hem de gerçek pazarların oluşturulması noktasında da bir çalışmamız var. Diğer yandan kadın girişimcilik merkezlerimiz var. Burada da kadınlarımızın kendi işini kurabileceği alanlarda eğitimler veriyoruz ya da sektörlerin ihtiyaç duyduğu alanda eğitimler vererek onları yetiştiriyoruz. Kalifiye, nitelikli personel olarak istihdama kazandırıyoruz.
Sayı çok iyi. Hani böyle gerçekten 10 binden fazla kadın, 10 bine yakın kadından bahsediyoruz, değil mi?
16 bin civarında kadın istihdamı söz konusu. Tabii bunların hepsi bu bahsettiğim bağlamda değil. Kimisi İşkur'la beraber yaptığımız, yani direkt istihdama kazandırdığımız insanımız da var.
Hı hı.
Böyle eğitimler vererek nitelikli personel olarak yetiştirdiğimiz alanlar da var. Şimdi yeni yeni işbirlikleri çalışıyor arkadaşlar. Sizin kurumunuzun hangi nitelikte personele ihtiyacı var? Biz o niteliğe göre Eğitimler vereceğiz, kişiyi yetiştireceğiz.
Eğitim.
İş garantili eğitim vermiş olacağız.
İlgi nasıl kadınlardan?
Çok iyi, çok iyi.
Ya kadına fırsat verince çalışır, başarır, neler yapar değil mi aslında?
Evet. Dün bir İş Kadınları Derneğimiz geldi. Onlarla beraber de konuştuk. Yani kadınları üretimde de sanayide de değerlendirebileceğimiz alanlar var.
Ve destekleyeceğimiz.
Buralarda da ciddi bir iş gücü ihtiyacı var. Onu ifade edeyim.
Tabii.
Yani bugün birçok sektörde Suriyeli göçmenlerin çalıştığını biliyoruz. Tekstil sektöründe de, sanayide de, inşaat sektöründe de.
Hı hı.
Çünkü ciddi bir iş gücü ihtiyacı var. Bu iş gücü ihtiyacını aslında kadınlarımıza bu alanda eğitimler vererek hem onların aile bütçelerine katkı sağlarız hem de sanayicimize destek olmuş olacağız.
Elbette ki çok önemli. Kadın çünkü kalkınma demek, kadın gelişme demek. Yani kadın aslında kadına emek verilince karşılığı çok ciddi alınan bir şey.
Evet.
Dolayısıyla bu çok güzel bir iş ve hani 16 bin kadın da ciddi bir rakam.
Ciddi bir rakam.
Değil mi Sayın Başkan?
Hamdolsun. Evet.
Hazır kadını, evet.
Gerçekçi rakamlar ama onu söyleyeyim.
Zaten biz de belediyeden aldığımız verilerle söylüyoruz bunu.
Evet.
Kadından sonrası aynı zamanda Yıldırım bir üniversite kenti. Hem üniversitesi var içinde, Bursa Teknik Üniversitesi var ve dolayısıyla bunu sizle de konuşuruz. Hani daha fazla üniversite öğrencisinin de burada barınması için de ihtiyaçlar var. Çünkü hani daha çok Görükle'de vesairede hani yaşamaya çalışıp buraya gelmeye çalışan gençlerimiz var. Dolayısıyla artık üniversite tercihleri yapıldı. Eminim Bursa'da da Yıldırım'dan üniversiteye katılmış olanlar çok çok öğrencimiz var. Yıldırım'da yaşayacak olan da çok öğrencimiz var. Var mı yeni yurt, yeni kütüphane? Zaten birçok bu anlamda çalışma var gençlerin tercih ettiği.
Tabii artık Yıldırım bir üniversite kenti. 10 bini aşan bir mevcudu var Bursa Teknik Üniversitemizin. Ancak yurtlarla ilgili sıkıntımız var.
Evet.
Eski yurtlar vardı. Onların da yıktık şu anda depreme dayanıklı olmadığı için Gençlik ve Spor Bakanlığımız yürütüyor. İki tane yurt inşaamız devam ediyor. Bir kız öğrenci yurdu, bir erkek öğrenci yurdu. Yaklaşık 1000 kapasitelerinde ikisi de, her ikisi de. Bunlar tabii önümüzdeki yıla yetişecek. Bu yıl Eylül ayına, Ekim ayına yetişmesi mümkün değil.
Hı hı.
İnşallah önümüzdeki yıl bu yurtlarımız, yeni yurtlarımız hizmet verecek. Biz de bu noktada özel yurtları da teşvik ediyoruz. Öyle çalışmalar da, inşai çalışmalar da var. Şu anda destek verdiğimiz burada özel öğrenci yurtları da var. Ama bakanlığımızca mevcut iki yurtumuzla beraber yeni bir yurt planı daha inşallah hayata geçiririz. Bu anlamda bu yapacağımız yurtlarla beraber birkaç sene içerisinde Yıldırım'ın yurt ihtiyacının, Bursa Teknik Üniversitesi'nin yurt ihtiyacının tamamı karşılanmış olur diye düşünüyorum. Çünkü öğrenci mevcudunun tamamı değil de %30, %40 oranında bir yurt ihtiyacı oluyor genelde.
Yıldırım'da kalabiliyor. Hı hı.
Çünkü mevcudun büyük bir kısmı Bursalı olduğu için yurt ihtiyacı yok onların.
Hı hı. Tabii.
Bunları da inşallah bu dönem içerisinde bakanlığımızla birlikte çözeriz.
Tabii siz burada gençler için kütüphaneler, sağlık, spor tesisleri, sosyal tesisler pek çok çalışma da yapıyorsunuz. Sadece yurt değil. Dolayısıyla o yüzden de üniversite şehri aslında Yıldırım.
Evet. Kesinlikle bir bütün olarak bakıyoruz. İlla bizim işimiz olsun diye bakmıyoruz. Bir belediye olarak da yani kurumsal bir asabiyetle gütmüyoruz. Yani kentin ihtiyacına, hemşerilerimizin ihtiyacına ona göre bakıyoruz. O işbirliğini ona göre yapıyoruz. Yani birlik ve beraberlik işin besmelesi derken kurumlar arası iletişimi, ilişkiyi, iş yönetimini de önemsiyoruz.
Hı hı.
Biz geçen dönem bunun sayesinde birçok alanda güzel işler çıkardık.
Evet.
Yani Gençlik ve Spor Bakanlığımızla ortak projeler yaptık. 22 tane tesis kazandırdık Yıldırım'a.
Tabii çok ciddi.
Hepsinin altında Yıldırım Belediyesi'nin imzasının olması gerekmiyor.
Ve büyük büyük tesisler yani. Evet.
Ama Yıldırım'da olması gerekiyor. Biz bunu başardık hamdolsun.
Hı hı.
Sağlık Bakanlığımızla ortak projeler gerçekleştirdik. Bakanlığın şöyle bir hedefi var. Aile hekimlikleriyle ilgili, aile sağlığı merkezleriyle ilgili. 2028 hedefleri bir doktora 3000 hasta.
Ya.
Bursa'daki ortalama 3250. Yıldırım'da bu 3000'in altında. Biz bunu başardık.
Hı hı.
Yani Yıldırım'da bakanlığın 2028 hedefini sağlık alanında başarmış durumdayız aile sağlığı merkezleri noktasında. Şimdi inşallah yeni bir hastane
Planı var.
planı var. Onunla ilgili yer bakıyoruz. Bir iki yer önerdik, çalışılıyor. Bu da inşallah olduğunda Eğitim Araştırma Hastanemizle beraber yeni bir hastane daha kazanmış olacağız. Yıldırım'ın yükünü, bölgenin yükünü kaldıracak.
Bursa hastaneler anlamında da zengin bir şehir ama işte bu ihtiyaç hiç azalmıyor, hep artıyor. Dediğiniz gibi bir hekime 3000 hasta çok ciddi bir rakam. Allah hekimlere de kolaylık versin sahiden.
Amin.
Hani bunun bir miktar azalmış olması bile iyi bir şey ama bu böyle üzerinde çok konuşulacak, değerlendirilecek bir şey, kolay değil.
Evet.
Peki ikinci 4 yıldasınız Yıldırım'da. Artık Yıldırım'ı tanıyorsunuz. Hani kalfalık, ustalık dönemi artık değil mi?
Evet.
Ustalık diyebiliriz. Dolayısıyla başladığınızda gördüğünüz en önemli problem neydi? Hangisinin üstünde şimdi ikinci 4 yılda devam edilecek? Vatandaşın sizden talep ettiği, sizi görür görmez başkanım şunu da yapın diye sizden istediği şeyler neler Sayın Başkanım?
Bizim temel konumuz imar ve kentleşmeydi. Ulaşımdı, yeşil alanlardı, sosyal yaşam alanlarıydı. Hayata bir bütün bakıyor ve hepsi her alanda biz ciddi çalışmalar ortaya koyduk. Kentsel dönüşümde en doğru modeller nerede derseniz Yıldırım'da uygulandı. Ulaşım örnek olduk hamdolsun.
Örnek oldu gerçekten.
Vatandaşımız da tuttu.
Siz de bireysel olarak çok çaba gösterdiniz Sayın Başkan bu konuda.
Ben kendim bizzat ilgileniyorum bu süreçte. Çünkü birebir ziyaretlerim var. Bu noktada iyi bir
İletişim sağladınız aslında vatandaşla.
yola koyulduk.
Hı hı.
İyi bir yoldayız ve bu süreç yürüyor.
Artık oturdu. Şimdi daha da iyileştiriyoruz, zenginleştiriyoruz. Özel sektörle bu işi hızlandıralım diyoruz.
Hı hı hı.
O noktadayız hamdolsun.
Evet.
Ulaşımla ilgili Ankara Caddesi'nde iki tane alternatif, iki tane yol planladık. Bir, işte Haşim İşcan'dan çıktığınızda ta Kestel Çimento'ya kadar kesintisiz gidebileceğiniz bir yolu planladık.
Hı hı. Evet.
Kamulaştırmasını, süreç yönetimi Büyükşehir'le beraber gerçekleştirdik. İnşallah bu dönemde tamamlanır. Bu yol Ankara Caddesi'ne alternatif bir yol Uludağ eteğinde.
O da çok ihtiyaç.
Biz aynı alternatifi şehrin kuzeyinde de ova tarafında da düşündük. Orada da bir planlama yaptık. İnşallah burada da bir alternatif güzergah oluşturulur. Çünkü büyükşehirin kamulaştırması, öyle yapması gerekiyor. Dolayısıyla biz ulaşımda da Yıldırım'ın trafiğini rahatlatacak temel işleri yaptık. Yeşil alanlarla ilgili geçen dönem Yıldırım'a 1,5 milyon metrekare yeşil alan kazandırdık.
Evet.
Büyük kent parkları kazandırdık. Cumalı Kızık, Orman Parkı, Balaban Orman Parkı, Gökdere Millet Bahçesi, Vakıf Bera Kent Parkı, Büyükşehir Belediye'mizin kazandırdığı, bakanlığımızın kazandırdığı mahalle parklarımız.
Evet, görmüş birisi olarak evet. Evet, evet. Çok önemli. Hı hı.
Bu noktada da öncü olduk. Yani benzer orman parklarına diğer ilçelerimizde yok. Bizde var.
Hı hı.
Ve geçen dönem kazandırdık. Kütüphanelerle biz ön plana çıktık. Spor merkezlerimizle ön plana çıktık. 60 bin üyesi var kütüphanelerimizin. 60 bini aştık.
Harika.
Bugünlerde 70 bine yaklaşmıştır belki de yeni dönemin başlamasıyla beraber. Kentin her tarafından, yani Görüklesi'nden de Mudanya'sından da buraya öğrenci geliyor.
Evet.
Ders çalışmak için güzel bir mekan, çay çorba ikramımız, güzel gençlerin tercih ettiği bir mekan oldu. Sporla ilgili biz bir yaz spor okulunda 40 bin 50 bin öğrencimize hizmet veriyoruz.
Hı hı.
O kadar zenginiz bu noktada ve zenginiz spor tesisleri açısından.
Talep o kadar yüksek, evet.
Amatör spor kulüplerini saymıyorum.
Evet.
Onlara da ayrı destek veriyoruz. Halı saha desteği başta olmak üzere. Peki bugün ne var? Öncelikle bu tüm çalışma alanlarımızda şimdi üstüne koyarak devam ettireceğiz.
Evet.
Yani orada çünkü işler rayına oturdu ve gidiyor. Takip ediyoruz, zenginleştiriyoruz. Şimdi bilhassa gençlerin bizden istediği özel sosyal yaşam alanları, alışveriş merkezleri, daha konforlu, keyif alacağı mekanların üretilmesi.
Tabii.
Şimdi bu dönem inşallah bu işleri de toparlamış olacağız. Alışveriş merkezleri özel sektörün yapacağı işler.
Evet.
Ama sizin önünü açmanız lazım.
Evet.
Biz bu noktada işte hem Mevlana Mahallesi'nde bir çalışma var, alışveriş merkezi çalışması. Karapınar Mahallemizde başka bir çalışma var.
Kaplıkaya'da inşallah başka bir çalışma yapacağız. Bu çalışmalarla beraber yine yapacağımız sosyal tesislerimizdeki iyileştirmelerle beraber aslında kentimizin bu ihtiyacını da karşılamış olacağız.
Yani aslında Yıldırım'ın bundan sonraki 4 yıllık sürecinin en önemli kısmı bence bir kentsel dönüşüm çalışmalarının devamı ve elbette ki vatandaşa hani sosyokültürel alanda da destek olacak diğer tüm mekanizmaların spor, sağlık vesaire anlamında çalışmaların yürütülmesi.
Evet. Evet. Kesinlikle.
Sizin sokakta vatandaşla ilişkinizin iyi olduğunu biliyorum. Hani pazarlara gidersiniz, vatandaş ziyareti yaparsınız, böyle insanlarla iletişiminiz çok güçlü. Dolayısıyla sizi gördüklerinde en çok sizden ne istiyorlar Sayın Başkan?
Kentsel dönüşüm <laughs> konusu.
Değil mi? Doğru.
Evet.
Çünkü şu anda en hızlı ve en hani çok tabii maalesef korkutucu da bir hal aldı bu.
Zor bir konu. Evet.
Giderek daha fazla. İnşallah hiçbir vatandaşımızın kayıp görmeden bir an önce çözülmesi dileğiyle diyorum bu sorunun.
İnşallah.
Peki Sayın Başkan, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Yıldırım'da çok proje var tabii, anlat anlat bitmez ama vaktimiz bu kadar. Ağzınıza sağlık. Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Şehir Düşünce ve Sanat Merkezi'nden Sayın Oktay Yılmaz'la programımızdan sevgili izleyiciler sizinle buluştuk. Çok güzel mekana açıkçası sizleri davet ediyoruz. Biz sabah sabah güzel bir çekim yaptık sizler için. Dolayısıyla yeni bir programda tekrar görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.